Merhabalar, Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video çalışmalarımıza bugün Üç Cisim Problemi adlı bilim kurgu kitabıyla devam edeceğiz. Kitabın yazarı Cixin Liu. Çinli bir yazar olduğu için belki de ismini doğru söyleyemiyor olabilirim. İsminin doğru söylenişini bilmiyorum açıkçası ama harflerden yola çıkarak böyle okunacağını zannediyorum. Üç Cisim Problemi bilim kurgu romanı. Özellikle de temel fizik bilimlerine dayanarak yap- yazılmış bir bilim kurgu kitabı. Astronomi ve astrofizikle alakalı konular üzerinden üretilmiş bir kurgusu var. Ben çok beğendim aslında kitabı. Şöyle bir şey var. Bu konulara belki de çok hakim olmayan bir kişi için bazen sıkıcı olabilir. Buna itirazım yok. Ama temel seviyede fizik konularına merakı olan insanın bence bayılarak okuyacağı bir kitap. Yani çok da fazla bir bilgi gerektirmiyor aslında. Biraz işte evren nasıl başladı, ışık hızı ne anlama gelir? Mesela gezegen sistemleri daha doğrusu. Bu konulara meraklı insanlar için harika bir bilim kurgu yazılmış diyebilirim. Uzayla ilgili her bilim kurguda olduğu gibi burada da dünya dışı akıllı yaşam formları var. Trisolarisliler diye geçiyor romanda. Ama yani fazla uçuk bir konu değil. Üç Cisim Problemi kitabı çok da böyle ayakları yere basmayan bir mesele üzerine kurgulanmış değil. Dünyada tartışma konusu olan konuları da kendi içine kattığı için uzayda tabii ki akıllı yaşam formu arama çalışmaları bile aslında bugün bilimin bir konusu. Bunları da içerdiği için bulunduğu takdirde neler olabileceğine ilişkin bilim adamlarının öngörülerini de içerdiği için çok da aslında uçuk kaçık fantastik bir roman diyemeyiz. Gayet başarılı. Üstelik içine bir de tabii Çinli bir yazar olması sebebiyle Çin'in geçirmiş olduğu kendi yakın tarihindeki bir takım olaylarla da girift bir şeyler katılıyor yani. Olay sadece işte bir bilim adamının uzayda akıllı yaşam formu araması falan filandan çıkıp aynı zamanda olayın geçtiği ülkenin yakın tarihiyle de çeşitli bağlantılar kurulması ve günümüz entelektüellerinin tartışma tartışma konusu olan mesela en önemli meselelerden birisi çevre, doğaya verdiğimiz tahribat, insanın yıkıcı tarafının daha doğrusu çok daha fazla ön plana çıkması günümüz koşulları için. <laughs> Bunları da işlediği için bence harika bir kitap. Okurken bilim kurgu, yani okumaya başlamadan önce bilim kurgu olduğu için bu kadar severek okuyacağımı hiç düşünmemiştim ama gayet süper, başarılı bir kitap olmuş. Ayrıca tabii bir takım felsefi sorunlar da ortaya atıyor. Yani sırf bir hikaye olsun, bir goy goy olsun şeklinde yazılmış bir roman değil. Mesela insan türünün Dünyayı tüketmesi, dünyadaki diğer türlerin hepsini adeta köleleştirip sömürmesi ve yok et, yok oluşa doğru sürüklemesi. Dünyadaki yaşamı hatta beraberinde yok oluşa doğru sürüklemesi ve bunun karşısında mesela entelektüel bireyin takınması gereken tutum ne olmalı? Mesela e, romanda bir tane karakter var. Bu karakter uzaylıların dünyayı işgal edip insanlıktan, insanlardan, insan türünden dünyayı kurtarmasını istiyor mesela. Hayalliyor yani. Uzaylılar gelsin, insanoğlunu silsin, süpürsün, insanoğlu var olmayı hak etmiyor. Böyle bir kafa yapısı yani. Bunun felsefi bir derinliği de var bana kalırsa yani. Tabii ki insanoğluna dair hayal kırıklıklarımız var. Düşünen her insanın olmalı. Ama bir yandan da kendi türüne ihanet etmenin nasıl bir anlamı olabilir ki? Yani mesela tamam, uzaydan gelebilecek akıllı yaşam formuna dünyayı teslim edelim. Onlar bizden daha iyidir, daha üstün teknolojileri vardır. Ne bileyim, bilimde daha iyidir falan. Bizden daha iyi olurlar kesin. Yani böyle bir mantık doğru bir mantık mıdır? Yani biz insanoğlu çok vahşi, çok barbar, çok yıkıcı diye bilim ve teknolojide daha ileri bir kültürü, daha ileri bir uzaylı türü mesela yeğlemeli miyiz yani? Onların tarafını mı tutmalıyız? Veya bilimde, teknolojide ileri olmak aynı zamanda iyi olmayı da beraberinde mi getiriyor? Yani bilimde, teknolojide iyi diye diyelim ki mesela hadi uzayda hadi diyelim akıllı yaşam formları olsun ve bunlar bizden çok daha bilimde e, e, ileri gitmiş olsun. Bu durum onları bizden daha iyi mi kılacak? Bu konuları akla getiriyor, bu sorunları. E, tabii benim şahsi kanaatim gelen gideni aratır. Bilmiyoruz. Mesela uzayda akıllı bir yaşam formu varsa ve bu yaşam formu dünyaya gelecek olsa bu işin sonunun dünyadaki diğer türler için, insan harici diğer türler için daha mı iyi olacağını, daha mı kötü olacağını bilmiyoruz. Belki de gelen gideni aratır sözü burada gerçekleşebilir yani. Onu da bilmiyoruz. O yüzden bilmeden kendi türümüze ihanet etmemek lazım. Eğer öyle bir imkan varsa bile, mesela adres göstermek gibi, yani biz buradayız, dünyadayız, dünya yaşanılır bir gezegen. Buraya gelin, burayı bizden alın şeklinde bir ihanete asla girmememiz lazım diye düşünüyorum. Eğer imkan varsa önce insanlar, yani insanlık gitsin o yabancı gezegeni kontrol etsin, oradaki insanlar, oradaki varlıkların nasıl varlıklar olduklarını kontrol etsin. Ondan sonra iyi olduğuna inanılabilecek veriler varsa o zaman mesela kendi türümüze ihanet edeceksek edelim. Çünkü gerçekten de insanoğlu dünyayı kemiriyor. Dünyanın çok fazla zamanı kalmadı. Dünya üzerinde yaşamın yok olduğu kupkuru bir gezegen haline dönecek. İnsanoğlunun bu yıkıcı sömürü faaliyeti devam ederse, bu hızlı nüfus artışı, bu sürekli daha fazla tüketmeye dayalı yaşam biçimi ve aynı zamanda diğer türlere karşı duyarsızlığı sürdüğü müddetçe her şey daha kötü olacak. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Kitap çok harika. Üç Cisim Problemi, Cixin Liu'nun bu kitabını okumanızı tavsiye ederim. Hepinize iyi günler.